Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, benim dünyam arkadaşlar şey oldu. Adı nedir? Ee, oyundan dolayı bir sorun yaşadı arkadaşlar. Ondan dolayı ben de kendime yeni bir yer açtım. Gördüğünüz gibi evim böyle arkadaşlar. Hemen geçiyorum çünkü videonun çok kısa olmasını istiyorum arkadaşlar. Hem sizi bekletmemek için hem de o video yeri yok arkadaşlar. Yani düzenleyemiyorum ondan dolayı. Orada tarlam vardı arkadaşlar. Ve burada da kendim kule yaptım. Böyle canım istedi yaptım arkadaşlar. Canım sıkılıyordu yaptım. Arkadaşlar şöyle hemen yukarı çıkalım. Şöyle gördüğünüz gibi böyle. Sonra bunun çatı katı var. Çık çık. Tamam arkadaşlar. Bunu survive yani hayatta kalmada yaptım arkadaşlar. Ee, şimdi hemencik size arkadaşlar konumuz sınırsız taş yapmak arkadaşlar. Pardon yanlış oldu. Ee, nasıl düzelteceğiz biz bunu? Hemen şunu uydurup bir taş alalım. Yani uyduru değildir de bakayım yine nasıldı. Evet arkadaşlar neyse. Hemencik arkadaşlar buraya e, bir lav yeri yapıyoruz. Bir delik ama arkadaşlar bunu dikkat edelim. Buna da dikkat edelim. Buna çok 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 dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü burada iki blok açıyoruz ama altına bir blok daha açıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi suyumuzu buraya koyalım arkadaşlar. Lavımızı buraya koyalım. Şimdi bunu anında yaptığımda bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi taş olarak geliyor bize. Evet arkadaşlar böyle sınırsız oluyor. Bence çok kolay yapamam ama bulması biraz zor olabilir. Benim etrafımda hiç yok ama su var arkadaşlar. Neyse. Ona geçmeyelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.